Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Soluk resimler. Babam şimdi o soluk resimlerde yaşıyor. Ara sıra aile albümünü sandıktan çıkarıp sayfalarını çevirdiğimde onu Birinci Dünya Savaşı'nın bıyıklı bir subayı olarak ya avukat cübbesiyle ya da bir gazino sandalyesinde düşünürken, Tuna'da arkadaşlarıyla sandalda gezerken yanında beyaz pantolonlu bir çocukla birlikte çeşit çeşit fotoğraflarında seyrediyorum. Bu zamanın tokadını yiyen resimlerde onun bütün hayatının hikayesini okuyor gibi oluyor. Tam kırk altı yıl süren ömrü boyunca bir insanın serüvenini, mutluluğunu, sevinç ve acılarını hayalimde yaşatıyorum. İşte onunla Çamlıca'da ailece çektirdiğimiz resim. Büyük bir ağacın altında bir hasır sermişiz, üstüne uzanmışız. Solumuzda bir testi, bardaklar, sağımızda yemekler, meyveler. Babam, annem ortada, ben ortalarında. Ağabeylerim yanlarımızda kollarını kavuşturmuşlar. Mevsim besbelli yaz sonlarına doğru bir gün. Ağacın yaprakları dökülmeye başlamış, güneş hafif, fotoğraf oldukça soluk çıkmış. Birer birer yüzlerini seyrediyorum. Annem başında zarif örtüsüyle mahzun duruyor. Büyük ağabeyim kaşlarını çatmış, saçları taralı. Ben dünyadan habersiz bir gülüşle babamın kucağına başımı dayamışım. Gökyüzüne bakıyorum. Kim bilir o an neye dalmışım? Bir kuşun uçuşuna mı, toplanan dağılan bulutlara mı? Birinci sorumuz. Yazar babam şimdi o soluk resimlerde yaşıyor sözüyle ne anlatmak istemiştir? Arkadaşlar tabii ki burada babasının öldüğünü, artık onun resimlerine bakıp onlarla çeşitli düşüncelere daldığından bahsetmiş. Yani babası ölmüş arkadaşlar. Yazalım. iki. Yazar fotoğraflarda babasının hangi hallerinden söz ediyor? Arkadaşlar tabii ki bakın burada birinci paragrafta onu Birinci Dünya Savaşı'nın bıyıklı bir subayı olarak ya avukat cübbesiyle ya da bir gazino sandalyesinde düşünürken şeklinde bu hallerinden bahsetmiş. Buraları yazabilirsiniz arkadaşlar. üç. Zamanın tokadını yiyen resimler sözüyle ne anlatılmak istiyor? Tabii ki arkadaşlar zamana karşı koyamamış anılardan bahsediyor. dört. İkinci paragrafta hangi anlatım tekniğini kullanmıştır? Betimleyici anlatım tekniği arkadaşlar. beş. Aşağıdaki dize ve cümlelerde geçen söz sanatlarının adlarını yazınız. Bir sarmaşık uyanıyordu uykusunda, geriniyordu bir eski duvarın sıvasında. Dikkat edersek burada bir canlıya, insana benzetilmiş. O yüzden buraya arkadaşlar kişileştirme diyoruz. Yazalım hemen. Kişileştirme. Manda yuva yapmış söğüt dalına, yavrusunu sinek kapmış. Bakın burada bir abartma var arkadaşlar. Yani mandanın yavrusunu sinek kapması çok da mümkün değil. O yüzden abartma diyoruz.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda derken bakın vatanımızı cennete benzetmiş. O yüzden ne diyoruz? Benzetme diyoruz. Bülbül senin nazını çekemem diyordu güle. Burada dikkat edersek bülbülün ağzından bir şeyler söylenmiş. Bülbülü konuşturmuş arkadaşlar. O yüzden konuşturma diyoruz. Bir deri bir kemik kalmışsın demiş bakın burada da. Bu da tabii ki arkadaşlar abartma oluyor, yine yazalım. altı. Aşağıda verilen cümlelerde hakim olan duyguları boş bırakılan yerlere yazınız. Bakın burada verilmiş duygularımız. Bir yolu olsa da çocukluğuma dönebilsem. Dikkat ederseniz burada çocukluğunu özlüyor arkadaşlar. O yüzden özlem diyoruz. Zamanında derslerime çalışsaydım şimdi ne iyi olacaktı. Dikkat edersek derslerine iyi çalışmadığı için bir serzeniş var, bir hayıflanma var arkadaşlar. O yüzden hayıflanma diyoruz. İnanılır gibi değil. Bu zor soruya nasıl cevap verdi? Tabii ki bakın burada bir şaşma eylemi var arkadaşlar. O yüzden şaşma diyoruz. İşte roman dediğin böyle olur. Tabii ki romanı çok beğendiğini ifade ediyor. O yüzden beğeni diyoruz. Hangi konuda yazarsa yazsın başarılı olamaz. Burada da tabii ki ön yargıdan bahsediyor arkadaşlar. Yani onun hiçbir işe yaramayacağını, başaramayacağını belirtmek istemiş. O yüzden de buraya ön yargı diyoruz. Yedinci soru. Aşağıda verilen cümleleri amaç sonuç ve neden sonuç olarak ayırıp karşılarına yazınız. Sınavda heyecanlandığı için bazı soruları yapamadı. Bakın burada neden sonuç var. Çünkü nedeni heyecanlanmak, sonuç soruları yapamamak. O yüzden neden sonuç diyoruz. Borçlarından kurtulmak için evini satmış. Bakın amaç ne? Borçlardan kurtulmak. Sonunda da evi satmış. O yüzden amaç sonuç diyoruz. Yazar eleştirmene şirin görünmek maksadıyla iki yüzlü davranıyor. Yine bakın amacı eleştirmene şirin görünmek. O yüzden yine amaç sonuç diyoruz. Ev bakımsızlıktan harabeye dönmüştü. Ev bakımsızlıktan harabeye dönmüş. Bakın neden bakımsızlık, sonuç harabeye dönme. Yine neden sonuç diyoruz. Aynı şekilde matbaanın bulunmasıyla okuma yazma oranı arttı. Bakın neden sonuç. Matbaanın bulunmasıyla okuma yazma oranı artmış. Okuma yazma oranının artmasının nedeni matbaanın bulunması. O yüzden de buraya yine neden sonuç diyoruz. sekiz. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi somut anlamlı olduğu halde cümlede soyut bir anlam kazanmıştır? A. İnsanlarla ilişkilerinde her zaman sorun yaşardı. Hayır, burada yok.
B. Hasta üç gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Burada zaten normal olarak somut. C. Seyahate giderken parayı idareli kullanması için sıkı sıkı tembih etti. D. Harçlığımı biraz daha kırparsanız yakında açlıktan öleceğim. Bakın kırpmak burada azaltmak anlamında arkadaşlar. Yani normalde somut anlam ancak cümleye soyut bir anlam kazandırmış. Cevabımız D şıkkı. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi yaşam içinde siyah da bulunan bir gökkuşağıdır cümlesiyle aynı anlamı taşımaktadır? Bakın yaşam içinde siyah demek arkadaşlar. Yani olumsuzluklar da olabilir hayatta. Bundan bahsediyor. Hayat her zaman rengarenk çok güzel anlamda değil. Bazen de ufak sorunlar ya da büyük sorunlar olabilir. Çünkü siyah biliyorsunuz matemin rengi. A. Hayata daima iyi yanından bakmak gereklidir. Burada iyi yandan bahsedilmiyor. B. En zor anlarda bile umudumuzu kaybetmemeliyiz. Hayır. C. Hayatta güzellikler ve olumsuzluklar yan yana yer alır. Evet bakın hayatımızda güzellikler de var, olumsuzluklar da var. Buradaki siyahtan kasıt da zaten olumsuzluklar. Cevabımız C şıkkı. on. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde özne vurgulanmaktadır? A. Sepetteki yumurtaları kırmış. Bakın kırmış. Kim kırmış? O. Yumurtaları kırmış. Neyi kırmış dersek yumurtalar. Burada özne değil arkadaşlar. B. Köşe başında dükkandan alışveriş yaptık. Kim yaptı? Biz. Ne yaptık? Alışveriş yaptık. Bakın yine özne vurgulanmamış. C. Akşam seni evden ben alacağım. Kim alacak? Ben alacağım. Bakın burada yüklemden önce ben var. O vurgulanmış. Cevabımız C şıkkı. on bir. Sen gideli onu hiç görmedim cümlesindeki fiilimsi ile aynı türde bir fiilimsi aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? Buradaki gideli arkadaşlar zarf fiili, ona dikkat ediyoruz. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Bakın burada nasıl arar? Türkü çağırarak. O yüzden bu da zarf fiili. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bir gülüşü bile çok gördüler ona. Buradaki arkadaşlar isim. Gelecek günler sizin olacak. Buradaki sıfat. Kaybolan yıllarıma çok acıdım. Yine buradaki arkadaşlar sıfat. Zarf olan A şıkkı, cevabımız A. on iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A. Bilim insanlarının en merak ettiği konu ayın arka yüzüdür. Ayın yazılışı doğru yazılmış. B. Sitemizin köpeği Pati herkes tarafından sevilir. Burada Pati büyük yazılmış, doğru. C. Bozcaada Nisan ayında ilkbaharı coşkuyla karşılar. Nisan ayı herhangi bir tarihi belirtmediği için, bağlanmadığı için arkadaşlar küçük yazılması gerekiyordu. O yüzden yanlış. Cevabımız C. on üç.
bir. Gözlükçü, alış, durak. iki. Ver, gör, başar, okut, yazdır. üç. Kaybolmasından korktuğum için olmaz ya bilgisayarı yanıma aldım. Bu örneklerden hareketle kısa çizginin işlevleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kelimeler arasında ve, ila, ile arasında anlamlarını vermek için kullanılmıştır. Hayır, burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız A. Bakın diğer seçeneklere bakalım. Cümle içindeki ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılmıştır. Bakın burada. C. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanmıştır. O da bakın burada ikide. D. Kelimelerin kök, gövde ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılmıştır. O da zaten bir numarada. Cevabımız A şıkkı. on dört. Aşağıdakilerden hangisinde bakmak sözcüğü cümleye bakışı bir şey üzerine çevirmek anlamını katmıştır? A. Limana bakan pencereden kız kulesi görünüyordu. Evet bakın limana bakan pencereden kız kulesinin görünmesi burada bakışı bir şey üzerine çevirmek anlamı katmış. Cevabımız A. Bu iş yerinde bütün temizlik işleri bu kadıncağıza bakıyordu. Bu onun bakışları çevirmek anlamında değil arkadaşlar. Hani bütün işleri bu kadın yapıyor anlamında. C. Geçimini kendi sağlıyor, kimsenin eline bakmıyor. Yani kimseye muhtaç değil anlamında. D. İnsan yıllarla beraber nasıl değişiyor? Hangi resme baktıysam ben değilim. Burada da resimlere göz gezdirmek anlamında en uygun cevabımız A şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.